Öncelikli olarak Konya Valiliği resmi bir açıklama yaptı. Valilikten yapılan açıklamada hiçbir olumsuzluğun, olumsuzluğun olduğu ihbarının gelmediği bilgisi paylaşıldı. Bununla yayınımıza başlamış olalım. Evet, bugün e, saatler yedi elli sekizi gösterdiğinde Kulu Tavşanlı merkez üssü olan bir deprem meydana geldi. E, depremin şiddeti Konya merkezden de hissedildi. Yaklaşık olarak Kulu Konya'ya yüz elli kilometre uzaklıkta bir yer, deprem merkezinin üssünün olduğu yer. Ee, Ankara'dan, Aksaray'dan da depremin hissedildiği bilgisini paylaşalım. Ee, Kulu ilçesi, e, Kulu ilçesi Konya ve Ankara arasında kalan bir yer. İşte her iki şehirde yoğun bir şekilde hissedildi. Aksaray zaten yakın bir ilçe. Oradaki vatandaşların da o an itibariyle depremi hissettiği bilgisini de paylaşmış olalım. Ee, şöyle bir şeyden paylaşalım. Şunu da paylaşalım tabii ki. Saat e, yedi elli sekizde depremle uyandı. Konya depreme alışık bir yer değildi. Ee, yaklaşık olarak son bir ayda iki büyük bir depremin olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şu an itibariyle de vatandaşlar evlerinde sakinliğini korumaya devam ediyor. Depremin olduğu anda küçük de olsa bir panik havası oldu ama depremin geçmesiyle birlikte vatandaş da normale döndü. dört virgül sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. E, yerin yaklaşık olarak on üç kilometre, on üç buçuk kilometre derinliğinde meydana gelen depremin ardından hemen AFAD ekipleri bölgeye yoğunlaştı. Bölgeye yoğunlaşmaların ardından tabii ki arama tarama faaliyetleri de başladı. yüz on ikiye yönelik olarak da bir ihbarın gelmediği bilgisi paylaşıldı. Tabii ki valilik de hemen devreye girdi ve resmi bir açıklama yaptı valilik. Yaptığı açıklamada hiçbir olumsuzluğun meydana gelmediği bilgisini paylaştı. Şu an itibariyle de bölgede AFAD ekiplerinin ve diğer ekiplerin arama tarama faaliyetleri de devam ediyor diyelim ve sözü buradan size bırakalım.